Dostlarım selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Alçıtepe'deyiz ve elimde SMG08 var. Bu kırık silahı aldım. Bu sunucuda yasak değilmiş. Yasak değilse de oynayalım dedim. Zaten çok yerde yasak olduğu zaman oynattırmıyorlar. Bari boş bir yer bulmuşken alayım oynayayım dedim. Alçıtepe'de de güzel gidiyor. Umarım sizler için keyifli video olur. Hoşunuza giderse beğeni atarsanız sevinirim. Hadi bakalım başlayalım. Şuradan gavur İngilizler geliyor.
Objective Charlie.
Yavaş yavaş. Ben bununla uzaktan vuramam. Yakınlaşmam lazım. Ama düşmanın mı gelmesini beklesem, ben mi gitsem? Gideyim ya. Şöyle bir ilerlemeye çalışayım bakayım nasıl olacak. Bir araya bir yere girebilirsem çok güzel olur. Sisledim her yeri, beni görmezlerse şuradan geçerim mesela. Dayı kolay gelsin. Var mı başka? Hay Allah, düşman yatıyormuş orada. Güzel. 3 kişiyle başladık. 3'ünü aldım bile. Bir arkadaşımız gidiyor. Orada takılıyorlar. Bir yaklaşayım. Allah gördü beni. Vurma. Öldüm mü lan? Bomba geldi. Ucuz yırttık ha, gidiyorduk. Dur ben de bomba atayım ya. Bombam var benim de. Eve götürmeyelim. <laughs> Gelmişken sallayalım. Güzel çalmış lan birini. Allah, yanarak yanarak can verdik ya. Orada birine asist geldi. Çaldı birini. Neyse yine bakalım 6 kill'de güzel başlamışız. Aman dayı, doğduğumuz yere bak.
Stormtrooper kit is available near your location.
Biri geliyor mu ya? Bir sisleyelim şurayı. Haritada birini gördüm gibi oldu ama bizimkiler de yanımda önümde var. Düşmanı öldürmüş olabilirler. Dayı siz hala orada mısınız? Hala oradalar. İyi yaktı, iyi yaktı. Vallahi iyi yaktı, helal. Burada kimse kalmadı galiba. Güzel, gidelim. B'yi çekmeye çalışıyorlar. Gidelim geri alalım orayı. Uy, bayağı kalabalıklar hem de. Ben bütün kaynaklarımı harcadım ya. Ne bir şey kaldı. Ne bomba ne sis. Hiçbir şeyim kalmadı. Şunları patlatalım. Vallahi bozuk bu silah. Geliyor biri. Uy, 70 vurdum, 9 canı kalmış be. Az daha onu da alıyorduk ha. Öldürdüler. Öldürme yardımı geldi. O da olur, o da olur. Biraz da şu sağ taraftan doğalım bakalım. Bak orada sniper yatıyor. Sisleri çok mu erken atıyorum ya? Biraz bir tanesini atıp geçsem sonra diğerini mi atsaydım?
Güzel. Temizledik ha, kimse kalmadı içeride. Şu ileriden sniperlar bekliyor. Salladım, güzel aldım, 10 canı varmış. İyi oldu, iyi. Biri sağdan gelmeye çalışıyor. Galiba vurdu bizim arkadaş. Güzel. Oy, Martini Henry. Dayı kaldır beni. Eyvallah kralsın. Bombalarım yenilenmiş. Alın bakayım. Bayağı bir düşman var orada. Dayı ben bir smokelayıp kaçacağım oraya.
We have taken objective butter.
Güzel. Temizledik, yine 3 kişi gitti. Hadi be, 16 vurabildik anca. Yine güzel gittik, güzeldi. Mediklerden gelen olur mu ya? İşaretlediler beni. Vallahi kaldırdı. Yanarak kalktık. Allah razı olsun birader. B'ye girmişler. Bak B'de birkaç kişi görüyorum haritada.
Edward.
Ama gitmeyeceğim. E'ye sarkmışlar, anlaşıldı. Eğer ölürsek arka taraflardan doğup o tarafları bir E tarafını bir savunmaya çalışırız. Ama önceliğim şura olsun ya. E'ye kadar koşmak istemiyorum şimdi. Büyük ihtimal adamlar C'ye falan geleceklerdir. Biz buradan C'ye doğru koşarız. Dayılar mermi çantası falan bir şey atın da sisim yenilensin ya. Sis lazım şu an bana. Usta temiz mi bura? Bizimkiler yamyam gibi oynuyor ya. Ya ne zaman Alçıtepe falan oynasak böyle erken bitiyor. Büyük ihtimal bu da biraz erken bitecek gibi. Neyse biz alabildiğimiz kadar kill alalım.
We are losing objective Charlie.
Güzel. Bir kişi daha var orada. İki kişi hatta. Usta adam var orada. Çekil, ben dinamit atacağım. Güzel. Aa, bir kişi daha mı var la? 173 vurdum çünkü.
Objective Charlie.
Aynen aynen. Diğeri de kaçarken yakalandı. Güzel. Bir şarjör değiştirsem güzel olacak. Dediğim gibi düşman C'ye geldi. Şu C'yi savunalım, ondan sonra A tarafına falan gideriz. Gerçi bizimki haritaya baksan arkadaş. <laughs> Adam bir kişi falan vardı, onu da yok ettiler ya. Minimap'e bakın. D'ye sarkmışlar. Neyse D'ye doğru gidelim. Biz gidene kadar herkesi temizliyorlar. Ama D'den doğacaklardır. Orada biraz dikkatli olmak lazım. Hatta nereden gitsem ya? Buradan çıkarsam beni vurabilirler. Bayağı bir düşman doğacaktır. Soldan gidelim. Sol taraftan gelmeye çalışıyorlar çünkü.
We are losing objective butter.
B'ye de gelmişler.
Ustam dur. Neyse birini aldım. Kerem'i götürdüm yanımda giderken. Dayı kolay gelsin.
We have taken objective Butter.
İyi tarıyor. Bir bomba daha sallayalım. Güzel. 135 vurdum, birini öldürdüm. Yanmasaydım iyiydi. Hala bir kişi falan var galiba ya içeride. Tek tek sıksam daha faydalı olurdu. Öldü o. Bir şarjör değiştirelim. Şuradaki elemana gideceğim. Önümüzde var biri. Güzel. B'yi yine temizlemişiz. Şunlar bomba zannettim ha. Tuzaklı bomba zannettim şunları. Normal kütükmüş. Sol taraf falan temiz mi ya? Dayı kim bakıyor oradan? Bizim arkadaş skopu parlıyor. Galiba yine C'ye gelmişler. Pekala C'ye gidelim, oradan E tarafına gideriz. A'yı falan almışız zaten. Mecbur o taraflara gideceğiz. Bizim bombamız var mı? Bomba yok. Tamam neyse, bombasız da oynarız.
We have lost
Manga bastırma asisti. Olur olur. Dayı Q basa basa. Lan birbirimizi mi vurduk? <laughs> Arkadaş her videoda da bu kill trade olayından sıkıldım he. Sürekli geliyor yani, denk geliyor böyle. Dayılar kaldırırsınız herhalde. Bak bayağı bir medik koşuyorsunuz. Görmediler herhalde beni.
Butter.
Yo yo geldi kral. De sıkıştım galiba. Ha yok, tamam güzel. Bazen böyle durumlarda karakter sıkışıyor, kaldıramıyorsun.
Objective Duff.
Bakta kalıyor. Allah'tan kalmamışız. Ustam dur.
We have taken objective
Bombam var mı? Bomba hala yenilenmemiş. O kötü oldu ya. Tam bombalıktı var ya burası.
We have lost objective Butter.
Dayı sen şuradasın görüyorum. Nereye kaçıyorsun ya? Heh? Solumda yok değil mi ya? Attım gitti vallahi, bir korktum oradan. Şuradan bir saklansam güzel olacak. Dayı nereye gidiyorsun? Gel dayı sen de. 47 mermim var ama elim reload'a gidiyor ya. <laughs> 47 mermi nerene yetmiyor arkadaş. Temizlendim burada, güzel. Hacılar siz burayı çeke durun, ben gidiyorum ya. E'ye doğru gideceğim, orayı almamız lazım. Galiba şu yukarıda bir düşman var. Biri öldü, biri de gidiyor. Bir kişi daha var.
Güzel vurdu. Güzel vurdu vallahi, helal olsun. Bizim takım iyi ya. E'yi de çekiyorlar. Ben gidiyorum o yüzden B tarafına doğru. <laughs> Dayım çok kötü yerde doğdum be. Oğlum buralardan bir ses geliyor ama. Şuradan biri iyi tarıyor. Ha, mortarcı var orada. Hadi be. Neyse ya, arkadaşı da buradaymış. Güzel. Arkadaşı kurtardık. Sol tarafı bir bakalım. Soldan içeri girebilirsem güzel olacak. Dayı ne yapıyorsun sen oradan milleti tarıyorsun? <laughs> Ayak sesimi duydu ya. Bıçaklayacaktım. Ulan çok kötü sıktım ha. Vuramıyordum elemanı. Biri geliyor. Güzel. Bizimkiler yine B'ye girdi. Fare gitme. Farem gidiyor. Ulan harbi bozuk silah ya. Oy. Fenaydı. Fenaydı. Bura temiz. Güzel. Şuradan canımızı da tazeleyelim. Buradan başka gelen olmaz herhalde ya. Olur mu acaba? Bakalım mı be? Bence doğamayacakları için de ileride var galiba.
We have lost objective Charlie.
O tarafa gidemem. Neyse C'ye doğru gidelim bari. C'yi çekiyorlar. Gidelim savunalım orayı. Dur lan. Kafamın yanından mermi geçti.
We have taken objective Edward.
Şu siperlere girelim. Bak A tarafından biri doğup bize vurmasın. C'den bakıyorlar buraya. İki kişi ölmüş. Hacı şu smoke'u bir al bakayım. Güzel. Bu eleman da sürekli vuruyor, inşallah sövmüyordur bana. Soldan gidiyor. Güzel, arkadaş da gitti. C'de şu an kimse yok. Lan. Yanlışlıkla scroll tuşuna kayıyor bazen elim ya. Biri geliyor geliyor, şuradan geliyor. Hadi be, solumdan da gelmiş. Güzel, bizimkiler D'yi çekiyor, çeksinler. Şurada biri mi var ya? Dayı sen mi sıkıyorsun? Sen sıkmıyorsun ya. Başkası sıkıyor. Olma.
Var mı gelen giden yok da ben öleceğim galiba. Ölmedim.
We have taken objective Duff.
Dayı şu gaz gider mi? Maskeyi çıkarmak istiyorum. Dayı gider misin? Hala gitmedi. Gitti mi? Evet şimdi gitti. Tam çıkaralım hadi. Canımız da doldu biraz. Vurdunuz mu? Güzel. Aa, şu sniper'ı bir vuramamıştım. Biri geliyor galiba buraya. Lan nereye gidiyorsun? <laughs> Benim karakter yine sapıttı. Obrez'le vurdu. O arkadaşı gördüm de mecbur ona sıkmam lazımdı sağdakini. O da bana sıkıyordu. Arada kaldık biraz. Geldim de onlarda. Şuradan bir kessem mi ya? Güzel. Artıyorum. Ustam siz kaç kişisiniz be? Ulan silah ısınacak diye bıraktım. Kontrol <laughs> edemedim bir türlü. Şu ev almışlar. Bırakmıyorlar da. Bak bizimkiler alır diye hiç gitmemiştim. Neyse gidelim şu E'yi bir çekmeye yardım edelim. Sadece C hedefimiz kalmış. Bak adamlar öne geçer he. Baya çekişmeli geçiyordu. Kaybetmeyelim. Öndeydik baya. Neyse neyse az daha gidiyorduk. Sis atayım diye ölüyordum he. Dayılar girin. Hiç medik yok mu ya? Vuruldum. Bizimkiler alıyor güzel. Dayı nereden vurdun ya? Aynı eleman mı vurdu? Arkadaki sıktığım eleman vurdu. Dayı bayağı kalabalık geliyorlar. Güzel yine ikisini vurdum. Bir kişi daha var orada. Spot'tayım galiba, görüyor beni. Aynen öyle. Direkt bana bakarak geldi çünkü mermi de geldi, onu gördüm. Kaçacak yerim yoktu. Güzel. En azından bizimkiler arkalamaya çalışıyor. Yoksa bak kaybedeceğiz. Adamlar 700 oldu bile. Bu bayraklarla öne geçerler. Bir kişi sağda var. Kim sıktı lan? Bizim arkadaş sıktı galiba. Gidelim B'yi falan alalım. Burada durursak zaman kaybediyoruz ve puan kaybediyoruz. Güzel. Hadi gidelim. E'yi de kaybediyoruz ha. Dayı hızlı çekelim. Ne kadar kalabalık o kadar iyi. Herkes gelsin.
Spawn noktaları nereye ya buranın? Hiçbir fikrim yok, ona göre beklerdim.
Lost objective Edward.
Neyse güzel bizim. Bak bizimkiler E'yi verdi ama A'yı çekti. O yönden iyi. Öne geçtiler bile ya. Verdiğimiz maça bak arkadaş. Dayı kime sıkıyorsun? Ben arkayı kontrol ediyorum. Siz önü alın.
We have taken objective Apples. We have taken objective Butter.
Düşman mı oğlum, şu değilmiş. Girdi biri. Acaba nereden girdi? Beni spotladılar. Kafama yemeyeyim bir tane. Baya kalabalık burası. Neyse aldım birini. Şu şarjör değiştirme olayını bir bırakmam lazım benim artık.
We have lost objective Butter.
En ufak bir şeyde R'ye basıp duruyorum. Şunu bir tutun bakayım reisler. Belki oturursunuz. 90 vurdum be. Az daha oturuyordu.
We have lost objective Apples.
Güzel. Tamam, temizledim. B'yi geri çekiyoruz, hadi bakayım. Bizimkiler mi geliyor? Aynen, tamam. Ayak sesi geldi, ben korktum ha. Dayı adamlar 800 oldu, hadi. Çektik burayı, gidiyorum ben. D tarafına doğru gideyim, dur. C'yi bizimkiler alıyor, güzel.
We have taken objective Butter.
Ben de şuradan D'ye doğru gideyim.
We have taken objective.
Güzel, öldü eleman. Hacı girmem lazım. Girdim. Var mı kimse? Artık yok, güzel.
Infiltrator kit is available near
Casus kiti çıktı da almayacağım ya. Oyun bitti zaten. SMG ile güzel gittik. Hala güzel de gidiyoruz.
Lost.
Bununla devam. Şurada arkadaşlar ölmüş. Güzel. Harita kontrolü ya. Oğlum bey ne ara... Oğlum kaç kişi geliyor bunlar ya?
Kit is available near your location.
Allah geldi eleman. Bir yandan aldığımız yeri anında geri kaybediyoruz. Ben gidiyorum dostum. Ben yine B'ye doğru gidiyorum.
Flame trooper kit is available near your location.
Yetişir mi ya? Attım. Bayağı da vurdum ona. Yetişti de kaçtı. Bir de medik kendine can basıyor.
Dayıcım çıkar mısın? Ulan bu mortar bırakmış. Nereye gidiyorsunuz mortar bırakıp? Alevici bizden. Güzel. B'yi çekiyoruz. B'de düşman var mı ya? Görünürde yok. Ben burada beklesem doğanları öldürebilir miyim acaba? Büyük ihtimal şuradan bir yerden doğuyorlardır. Arkadan da gelebilir. Aynen öyle. Belki hala gelen... Aha biri var orada.
We have taken objective Butter.
Usta arkandayım. Bir şarjör değiştirebiliriz işte. Abi kişi şuradan geliyor. Belki karşıma çıkar. Aynen öyle, güzel.
We have lost objective Edward.
B'yi çektik, artık buradan doğamazlar. Gidelim. D'ye mi gidelim? Şuraya bakalım, A'dan gelebilir. Hadi lan 897, 896. Öne geçtik. Dayı yatıyor eleman. Helal lan. Ben korktum vuramam diye hiç sıkmadım bile arkadaşa. Dostumuz güzel vurdu. D'yi de bizimkiler çekti, güzel.
We are losing objective Charlie.
C'ye girdiler. Tam şuradan C'yi sağdan gidebilirim. Arkamdan gelen var mı? Arkamdan gelen yok, güzel. C'den E'ye doğru gideriz. Öne geçtik. Bayrakları vermememiz lazım. Attım girin, attım girin. Helal.
We have lost objective Charlie.
Otur bakayım. Hadi be dayım, sen nereden geldin ya? Son kez doğmuş olabilirim. Aynen 950 falan olmuşuz. <laughs> Yalandan vurduk ha. Yalandan sıka sıka vurduk. Attım gitti içeride. İçeride kimse yok galiba. Bizimkiler temizlemişler, güzel. Dayı biri geldi. Aman ha. Şunu çıkarabilirim artık.
We have taken objective.
Güzel. Ustacan. İyi güzel ya. Bir an oyunu verdik diye çok korktum da vermedik, güzel.
Orada bir gözcü var. Onlarınkilerden biri.
We have taken objective Charlie.
Nereden geliyorsunuz lan? Acaba gelir mi? Patlattım, zaten oyun bitti. Zafer kazandık vallahi, ucu ucuna kazandık. 62'ye 13 oynamışız. Gayet güzel oynamışız ya. Bayağı keyif aldım bu oyundan. Evet dostlar, siz de keyif aldıysanız beğeni atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.